Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
Şükür, sen nasılsın?
Teşekkür ederim hocam.
Allah'a şükür, ne olsun.
Hocam yine bugün başka bir konuyla karşındayım. Biliyorsunuz bu her ülkenin bir marşı var.
Tabii, var.
Bizim İstiklal Marşı olduğu gibi.
Her ülkenin İstiklal Marşı var.
Fakat her ülkenin kendine özgü marşlarına karşı çok büyük bir saygısı var. Ama bizim bu ülkemizde İstiklal Marşı'nı sanki dışlıyormuş gibi bir hava sezinliyorum ben.
Sanki değeri biraz kaybolmuş gibi.
Yani bu değeri kaybolmuş gibi. Yani bunun önüne geçilmiyor.
Onun sebepleri var tabii.
Bunun sebepleri hakkında kısaca bir bilgi verebilir misiniz?
Sebepleri var tabii canım, olmaz mı? Yani tarihi bilmemekten kaynaklanıyor.
Veya örnek. Evet.
En birinci sebep o. Şimdi kardeşim, yani her ülkenin senin de demin buyurduğun gibi başta sen de soru sormadan önce belirttin ya sen de, her ülkenin dedin İstiklal Marşı var dedin.
Evet hocam.
Doğrudur yani. Bağımsız ülkelerin İstiklal Marşı olur.
Evet.
Şimdi bir ülkenin bağımsız olduğunu nereden anlarsın? Bir, bayrağı dalgalanır.
Evet.
İki, İstiklal Marşı vardır.
Evet.
Üç, kendine ait dili vardır, parası vardır.
Evet.
Anlatabildim mi? Ha, buradan ülkenin bağımsızlığını sana gösterir. Anlatabildim mi?
Evet.
Ha. Şimdi bunların içinde en önemlisi İstiklal Marşı. Bayrak ve İstiklal Marşı. Kardeşim, İstiklal Marşı'nın değerini bilmiyorsak hiç yaşamayalım yani.
Evet.
İstiklal Marşı bir milletin hava gibi su gibi ihtiyacıdır ya. En önemli ihtiyacı.
Evet.
Bizi biz yapan bir olaydır yani.
Evet.
Anlatabildim mi? Ha, İstiklal Marşı her ülkede yazılmış, her ülkede saygı görüyor da Türkiye'de ne zaman yazılmış?
Evet.
Bu çok önemli.
Önemi vardı bir de.
Tabii. Türkiye'de olağanüstü şartlarda yazıldı.
Evet.
Yani diğer devletlerdeki gibi değil. Bizde olağanüstü şartlarda yazıldı. Olağanüstü şartlar ne? Ya savaş devam ederken yazıldı İstiklal Marşı. Savaş devam ederken.
Evet.
1921 yılında bir yarışma düzenledi. O zamanki Türkiye Büyük Millet Meclisi. Biliyorsun 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı.
Evet.
İşte bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Atatürk biliyorsun başkan seçildi. Diğer milletvekilleri de biliyorsun onlar da görevliydi orada meclisimizde.
Evet hocam.
Bu kahraman insanlar bir araya geldiler.
Evet.
İstiklal Marşı yazılmasına karar verdiler.
İstiklal Marşı şiiri yazılacak. Yüzlerce, binlerce şiir yazıldı. Bu şiirlerin içinde birinci seçildi Mehmet Akif'in şiiri.
Evet.
Mehmet Akif Ersoy'un şiiri.
Evet.
Mehmet Akif Ersoy önceleri şiir yazmak istemedi. Dediler ki ya kardeşim o zamanın çok, çok parası yani. Yani 500 lira ödül, çok büyük bir para.
Evet.
Ben para için yazmam dedi Mehmet Akif. Nitekim yazdı. Ve Mehmet Akif Ersoy'un şiiri yüzlerce şiir arasından seçildi, birinci geldi. O zamanın Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver tarafından mecliste okundu.
Evet. Evet. Evet.
Ve büyük bir coşkuyla karşılandı. Bravo, yaşa var o sesler arasında alkışlarla karşılandı. Bunun üzerine Hamdullah Suphi Tanrıöver 3 sefer daha okudu. 3 sefer ayakta alkışlandı.
Allah Allah.
Evet, 3 sefer ayakta alkışlandı. Hararetle alkışlandı hem de. Bu çünkü bu kadar coşku dolu bir şiirdir bu.
Coşku. Evet hocam.
Bunun tamamı 10 kıtadır.
Evet.
Bunun ilk iki kıtası bestelenmiştir.
Evet.
Tamamı 10 kıtadır.
Peki şeyi ödülü kabul etmedi mi kendisi?
Ödülü kabul etmedi Mehmet Akif Ersoy.
Üzerinde
Çok gururlu bir adamdı.
üzerinde
Vatansever bir adamdı. Sırtında eski bir paltosu olduğu halde, paraya ihtiyacı olduğu halde, perişan durumda olduğu halde parayı kabul etmedi.
Allah Allah. Evet. Helal olsun.
Çok gururlu, vatansever bir adam. İnançlı bir adam aynı zamanda Mehmet Akif.
Evet. Daha değerini bilmezler.
Çok kıymetli, değerli bir adam. Safahat isimli bir büyük bir eser yazdı ve bu eserin içine İstiklal Marşı'nı koymadı.
Allah Allah.
Evet, sebebini söyleyeyim mi?
Nedir hocam?
Safahat isimli bir büyük bir eser yazdı. Eserlerini orada topladı. Bütün eserlerini. Bu eserlerin içine İstiklal Marşı'nı koymadı.
Ondan daha mı üstün?
Sebebi, hayır sebebi varmış.
Nedir?
Açıklıyor kendisi. Bu artık millete ait oldu dedi.
Benim eserim değil dedi.
Evet, evet, evet.
Çok güzel, çok güzel, anlamlı bir şey hocam.
Çok anlamlı canım.
Evet.
Ve dedi ki adam dua etti. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın dedi.
Çok güzel hocam.
Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın dedi. Şimdi soruyorum. Toplantılarda İstiklal Marşı'nı okumayan şerefsizler, alçaklar, namussuzlar, nankörler, kendini bilmezler, vatan hainleri, şerefsiz alçaklar, düzenbazlar, hırsızlar, sizlere soruyorum.
Evet. Evet. Evet.
Ya kardeşim, Türk milletinin bağımsızlık marşıdır bu.
Evet.
Eğer Türk milletine saygınız yoksa bu ülkede durmayın.
Durmayın.
Çekin gidin.
Çekin gidin.
Bu kadar basit yani. Ha. Her ülkenin bir bağımsızlık marşı vardır. İstiklal Marşı bir ülkenin özgürlük marşıdır.
Evet hocam.
Bağımsızlık marşıdır. Kardeşim, eğer bunu dinlemek istemiyorsa, gücüne gidiyorsa çekersin gidersin bu memleketten. Bu kadar basit yani.
Yazıklar olsun diyorum. İstiklal Marşı'na kurban olun be. İstiklal Marşı'na kurban olun ulan. Siz kimsiniz, necisiniz? Kendinize gelin. <clears throat> Affedersin yani. Sinirlendiriyorsunuz insanları be. Ha? Nedir amacınız? Her ülkenin İstiklal Marşı var. Türkiye'nin de İstiklal Marşı bu. Özgürlük Marşı'dır. Kardeşim sen özgürlük istemiyor musun? Özgürlük istemiyorsan git özgürlük olmayan bir ülkeye git. Ne işin var Türkiye'de o zaman? Millete huzursuzluk veriyorsun. Vatanını sevmiyorsan Türkiye'de işin ne? Ha? Anlatabildim mi? Hangi şartlarda yazıldığını biliyor musun sen bu İstiklal Marşı'nın? Savaş devam ederken yazıldı. Ve Arnavut'u, Kürd'ü, Türk'ü, Çerkez'i hepsi bir meclise toplandı. Millet birlik beraberlik içinde hareket etti. Sana haberin var mı? Şimdi bölücülük yapıyorsunuz ama. O zaman millet birlik ve beraberlik içindeydi. Ve bu İstiklal Marşı ayakta alkışlandı. 3 sefer ayakta alkışlandı. Haberin var mı senin? Ha, bunları öğren bilmiyorsan. Yok bilip de yapıyorsan yazıklar olsun diyorum sana. Bildiğin halde böyle yapıyorsan. Yazıklar olsun diyorum. Nankörsün demek ki. Başka bir şey demiyorum. Demek ki nankörsün. Yemek yediğin tabağı pisliyorsun demek ki. Ben o kadar diyorum yani. Ha. Ya 8 yaşındaki bir çocuk geçen televizyonda izledim kardeşim. Çocuk İstiklal Marşı'nı ezbere okudu 10 kıtasını. Bakanlar milletvekiller hüngür hüngür ağladı be. Ulan sende hiç vicdan yok mu? He? Sen insan değil misin? Nasıl insansın sen? Nasıl bir insansın? Kendini bir sorgula, kendini sorgula. Eğer sen cahilliğini görsen var ya, sen cahilliğini görsen var ya, intihar edersin lan. Ha, eğer sana cahilliğini insanlar gösterebilse, ya ben ne kadar cahilmişim diye geriye dönüp bakabilsen, vallahi intihar edersin. Ben bu muyum, böyle bir insan mıyım diye. Ha, kurban olun lan İstiklal Marşı'na. Ha, bir ülkenin o bağımsızlık marşıdır, özgürlük marşıdır. Her ülkenin bağımsızlık marşı vardır. Yazıklar olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. İnsan bu kadar nankör olmaz ya.